Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe ders kitabı 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 ve 61. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Anadolu üstüne. İlk sorumuzdan başlayalım. Milli kültürümüze ait bir efsane araştırınız. Meleklerin inşa ettiği surlar. İstanbul'un surlarının melekler tarafından inşa edildiğine Rumlarca inanılan efsanede Aziz Konstantin'in beraberindeki birçok gemi ve ordusuyla Roma'dan bugünkü İstanbul'a geldiği kaydediliyor. İmparatorun karaya ayak bastığında Tanrı'nın bir meleği onu görerek buraya yerleşmelisin fakat şimdi atından inme, sakın arkana bakma ve atını yola çıktığın yere sür dediğine inanılıyor. Bunun üzerine Tanrı'nın dediği gibi davranan imparatorun yarım gün dolaştıktan sonra atına bindiği yere geldiğinde arkasına bakarak bir surun yükseldiğini gördüğü rivayet ediliyor. Çemberli Taş'taki kutsal kadeh. Bu efsaneye göre Hazreti İsa'nın ölmeden önce son kez kullandığı kutsal kadehin bin havarisi tarafından büyük bir titizlikle saklandığı anlatılıyor. Çünkü bu kadehten bir şey içen kişinin ölümsüz olduğuna inanılıyor. Bizans İmparatoru Helena'nın Kudüs ziyaretinde Hazreti İsa'nın birçok eşyasıyla birlikte kadehi de alarak İstanbul'a getirdiği ve bu kadehin kenti koruması için 3. Konstantinos adında çemberli taşa dikilen sütunun altına yaptırdığı odada saklattığı ifade ediliyor. Kitabınızın sonunda kaynakça bölümü vardır. Kitaptaki metinlerin hangi yazar ya da şair hangi kitabından alındığı bilgisi bu bölümdedir. Bu metnin yazarının hangi kitabından alındığını kaynakçayı inceleyerek söyleyiniz. Sayfa 306'da yer alan kaynakçayı inceleyiniz denmiş. Yaptığınız araştırmanın sonucunda öğrendiğiniz milli kültürümüze ait bir efsanenin olaylarını belirleyiniz. Olayları oluş sırasına uygun olarak yazıp metne başlık vermeyi de unutmayınız. Olay surları meleklerin yaptığı, zaman Bizans dönemleri, yer İstanbul, kişiler Aziz Konstantin, İmparator askerler. Sunumunuzu resimlerle de destekleyebilirsiniz. Evet, surlar. Okuduğunuz metnin türü nedir yazınız. Hikaye edici bir metindir. Metni bir kez de sessiz okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz sözcük ve sözcük gruplarını belirleyip aşağıya listeleyiniz. Sözcük ya da sözcük gruplarının anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizle sözlüklerinizden deyimler, atasözleri bulduğunuz anlamları karşılaştırıp kelime defterlerinize yazınız.
Folklor, halk bilimi, ozan, şair, oluk bir şeyin akmasına yarayan üst yanı açık boru, bakrat çoğunlukla bakırdan yapılan küçük kova. Bunları birer cümlede kullanalım. Şenliklerde izleyicilere folklor gösterisi düzenlendi. Aşık Veysel bir ozan olarak gönlümüze taht kurdu. Birleştirdiği oluklarla bahçeye su getirdi. Çıkan ufak yangına bakraçla müdahale ediyordu. Yazarın vatanımız ile ilgili görüşleri nelerdir? Tarihi hazineleri, eski eserleri, folklor zenginlikleri, tabiat güzellikleriyle her an yeniden keşfedilmeye hazır bir ülkedir bu vatan. Efsane ne ile ilgilidir? Anadolu isminin nasıl ortaya çıktığı ile ilgilidir. Efsane nerede geçmektedir? Taşlıca köyünün yamacında geçmektedir. Efsanedeki olay nedir? Yaşlı bir kadının sıcaktan bunalmış askerlere ayran dağıtmasıdır. Efsanedeki kişiler kimlerdir? Türk beyi, askerler, yaşlı kadın. Metinden 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 heceden oluşan sözcükler bulunuz. Bunları aşağıya yazarak hecelerini ayırınız. Bir heceli sözcükler her, an, bir. İki heceli sözcükler eski, folklor, hazır. Üç heceli sözcükler tarihi, tabiat, yeniden. Dört heceli sözcükler eserleri, sayfaları duyulmamış. Beş heceli sözcükler hazineleri, zenginlikleri keşfetmeye. Altı heceli sözcükler güzellikleriyle. Aşağıda Anadolu'muz için yazılan şarkılardan biri yer almaktadır. Bu şarkıyı bestelenmiş haliyle sınıfa seslendiriniz. Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Bahar, orada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır, ah bu diyar başkadır, gezsen Anadolu'yu. Siz de Anadolu ile ilgili bir şarkı ya da türkü araştırıp aşağıdaki alana yazınız. Alan başım ben dağın aşım, alan başım ben dağın aşım, senin elinden ben nere kaçım? Dağda çınar ağacı, çift gezer iki bacı, büyüğü şöyle dursun, küçüğü can ilacı. Alan başım ben dağın aşım, senin elinden nere kaçım? Dağ başları çiseler, yar geliyor deseler, bir kuş kadar canım var, müjdeciye verseler. Evet, Araz gelir kıygacı, Araz gelir gıygacı, aygız aygız ay yamandır, şu gelen iki bacı, kadan alım. Biri benim öz yarim, aygız aygız ay yamandır, biri başımın tacı, kadan alım.
Araz üstü minçeyem, aygız aygız ay yamandır. Gelme üst, gel gel esme köynekçeyem kadan alım. Ellere çirkin olsam aygız aygız ay yamandır. Öz yarime gökçeyem kadan alım. Araz üstüne buz üste aygız aygız ay yamandır. Kebap yanar köz üste kadan alım. Koy meni öldürsünler aygız aygız ay yamandır. Bir ala göz üstü, bir ala göz kız üste kadan alım. Siz de aşağıdaki cümlelerin kaçar sözcükten oluştuğunu belirleyip örnekteki gibi altlarına yazınız. Alın ananızın ak sütü gibi için ayranımdan. Sırasıyla 2, 4, 1, 2, 2, 2, 4. Omzundan bakracını indirir, önündeki taş oluğa döker. Sırasıyla 3, 4, 3, 4, 1, 3, 2. Bir bakraç ayran bir orduya yeter artar bile. 1, 2, 2, 1, 3, 2, 2, 2. Hafta sonu bir arkadaşınızla karşılaştığınızı düşününüz. Birbirinize neler söylerdiniz? Nuran, günaydın canım arkadaşım. Günaydın bir tanem, nasılsın? Çok iyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sahile dolaşmaya gidiyorum, beraber gezelim mi? Buna çok sevinirim. Seninle vakit geçirmek güzel olur. Ben de çok sevinirim. Ancak ailemden izin alıp gidebiliriz. Peki aileni aramanızı bekliyorum. Konuşma yapılır. Hadi gidelim o zaman. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.